Müsaitsen evlenelim.
Benim anlamadığım bir şey var.
Böyle iyi mi?
Aha, iyi iyi. Şöyle yürüyebilirsiniz burada.
Hepsinden karıştırın.
Kameraya doğru bak. Bari burada kullan.
Gelir misiniz sürekli buraya?
Buraya
Hayır. En son 6 yıl önce bugün gelmiştim.
6 yıl önce bugün geldik, evet, buraya.
Hı.
Öyle bir şeydi.
Buranın anlamı bizim için büyük, biz de tesadüf sizinle karşılaştık bugün.
Gerçi güzel yerde. Hmm.
Ada Park.
Yeni evlisiniz herhalde, değil mi?
Evet.
Yeni evlisiniz herhalde.
İnşallah evleneceğiz, evli değiliz.
Evli misiniz?
Ha, daha evlenmediniz.
Evlenmedik.
Müsaitsen evlenelim, eğlenelim.
Abi ayıp.
Aa, ne güzelmiş.
<laughs>
Ramazan herkes bize bakıyor. Bu buradan önceden de yapılan bir şey mi?
Herhalde yapmışlar.
Hiç öyle durmuyor.
Merhaba hayatım. 17 Ağustos 2007. Bugün ise 17 Ağustos 2013. Tam 6 sene olmuş ve bugünlere gelebileceğimizi hiç tahmin etmiyorduk. Ama Cenab-ı Allah bizi buralara getirdi ve seninle tanıştığım o ilk günkü yerde oturdum ve şu an evinin önünde sana bakıyorum ama sen yoksun. Ve sen benim için özelsin, özel olacaksın ömrüm boyunca. Ve seninle tanıştığım Gün benim için bugün çok önemli. Senin için de önemli olduğunu biliyorum. Benimle paylaştığın o güzel anılar, o güzel yaşadığımız gezmeler, tozmalar, ağlamalar, hüzünler hepsi beraber oldu. Benim en kötü günümde hep sen yanımda oldun. Ayrıca bunun için çok gurur duyuyorum. Çok hüzünleniyorum. Gerçekten seni çok seviyorum. Ve yaşadığım o anılar, yaşadığım kavgalar, seninle kavga etmek bile güzel. Seninle bakışmak bile ayrı bir tat. Seninle el ele tutup gezmek bile ayrı bir tat. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Şimdiki hayalim ne biliyor musun? Seninle aynı evi paylaşıp gelen elektrik faturasına seninle birlikte oha demek istiyorum. Şimdiye kadar hayalini kurmuş olduğum en büyük şey, seninle aynı evin içerisinde yaşayıp, aynı yastığa baş koyup, içeride dolaşan sana bana benzeyen çocuğun sana anne, bana da baba demesini istiyorum. Bu da ne demek biliyor musun? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Bir daha söylüyorum. Benimle evlenir misin?
Müsaitsen evlenelim.
Akşamı sabah edemem, akşamı sabah edemem. Sen yanımda yoksan eğer. Akşamı sabah edemem. Sen yanımda yoksan eğer. Beraber uyanmak güzel. Bu yalnızlık bitsin yeter.
Nasıl geçti bugün?
Çok güzeldi.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. 17 Ağustos 2007.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Tanıştığınız gün.
Evet.
17 Ağustos 2013 bugün.
Evet.
Bugün Ramazan'la sabah çıktığında neler hissediyordun? Ve Ramazan sana neler söyledi?
Sabah çıktığımızda biraz tartıştık aslında onunla yolda. Ne bileyim, ikimizin de morali bozuldu falan, bir şeyler oldu. Sonra buraya geldik işte, resimlerimizi falan çektiler. Güzel geçti her şey. En son hele müthişti.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Parka girdiğinde, kameramanla fotoğrafçıyı gördüğünde böyle biraz tedirgin oldun mu? Şüphelendin mi? Hani bir şeyler olabilir mi diye.
İlk önce biri resmimizi çekiyordu. <laughs> Ramazan'a şey dedim, biri resmimizi çekiyor falan yaptım. O sırada çok tedirgin oldum. Ramazan böyle güldü, yo çekmiyorlar falan dedi üstüne basa basa. <laughs> Ramazan'ın gülüşünden anladım bir şeyler olduğunu. Ama bu kadarını beklemiyordum.
Peki parka geldiğinde, masaya oturduğunuzda hani veya beni gördüğünde bir şeylerden şüphelendin mi?
Yo, o sırada her şey çok normaldi. Bir şeyden şüphelenmedim ama hani sizin de orada olmanız falan. Gerçi hani güzel telafi ettiniz, kapattınız her şeyi. Bütün sorularımı.
Bir şey daha soracağım. Ramazan'ı 6 senedir yaklaşık tanıyorsun.
Evet.
Böyle bir evlilik teklifi bekliyor muydun ondan?
Hayır.
Peki
Ben hatta evlilik teklif edeceğini bile düşünmüyorum. Hadi evleniyoruz demesini bekliyordum. <laughs>
<laughs> neden beklemiyordun Ramazan'ı?
Bilmem, çünkü sürekli konuşuyorduk. Hani evleneceğiz, evleneceğiz, şunu yapacağız falan filan. Hep konuşuluyordu bu. Hani böyle bir teklif hani edilmiş de konusu geçmiş gibi görüyordum. Sonra işte ne bileyim, öyle beklemiyordum.
Bugün tanışma yıl dönümünüz.
Evet.
Bugün için ne planlar düşünüyordun? Mesela Ramazan'dan ne bekliyordun bugün?
Bugün hiçbir şey planlamadım. Kafamda hiçbir şey yoktu. Ramazan'da işte Ada Park'a gideceğiz, gezeceğiz falan demişti. Önceden gittiğimiz yere demişti. İyi tamam dedim. Bilmiyorum, çok planlı bir şekilde söylediğini <laughs> hissettim aslında bir yandan. Şöyle yap, böyle yap falan, oraya gideceğiz, şu saatte gidelim, çok dakikti falan.
Ya normalde öyle değildir.
Yani bugün özel bir gün sizin için.
Evet, çok özel hem de.
Yani tanışma yıl dönümünüz.
Evet.
Yani böyle bir heyecan yok muydu? Hani Ramazan'da da yok muydu o heyecan? Ondan alamadım mı onu?
Vardı ama çok farklı bir heyecan vardı. Ya Ramazan sürekli böyle bilmiyorum. Hani o sırada anlamamıştım. Böyle bir şey, hani bir telefonda bir haber verme falan bir şeyler vardı. Aklını bilmiyorum. <laughs> Çok karışık şu anda.
Peki masaya oturdunuz, yemek yediniz.
Evet.
Yemeği yerken Ramazan'ın arkadaşları geldi. İşte çok sevdiği bir ablası var, o geldi.
Evet. Evet, orada biraz şüphelendim.
Ondan sonra neler hissettin o zaman, ne düşündün?
<laughs> Ya herhalde Ramazan tanıdıklarımızı buraya çağırıp herkesin önünde hani evlenme teklifi eder falan aklımın ucundan geçmişti. Herkesin önünde hani evlenme teklifi eder falan diye düşünüyordum.
Peki Ramazan masadan kalktı, yalnız başına kaldın.
Evet.
Ondan sonra ışıklar söndü.
Evet, ben bayağı bir bekledim Ramazan'ı. Lavaboya gideceğim dedi. Gelmedi gelmedi. Aradım, cevap vermedi. Bayağı yalnız kaldım masada.
<laughs> Işıklar söndü, perde yavaş yavaş aşağı indi ve sizin evi gördü.
Evet. Hı hı. Evet. <laughs> Evet, ilk onu gördüm, çok şaşırdım.
O an neler hissettin?
<laughs> Çok şaşırdım. Hani bizim evin orada ne işi var yani. Çok şaşırdım.
Neler hissettin?
Ya, bilmiyorum, o an hani sırf şaşkınlıktı. Bir şey hissedemiyordum o an. Bir tek şaşkınlık vardı.
Peki bunun sonunda, yani perde inerken evi gördün.
Evet, sonra Ramazan'ı gördüm.
Yalnız Ramazan'ı gördün. Evlilik teklifi olacağını düşündün mü hiç?
Evet, aklımdan <laughs> geçti.
Peki Ramazan'ı görünce neler düşündün?
Ramazan'ı görünce bilmiyorum, çok güzel konuştu orada. <laughs> Bilmiyorum, çok duygulandım.
Tabii 20 tekrar alırsak konuşur. <laughs> Yani 6 saat onunla uğraştık. Bırak da konuşsun. <laughs> Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. En son evlenme teklifini etti.
Evet.
Seninle aynı evde gelen elektrik faturasına birlikte oha demek istiyorum dedi.
Çok güzeldi. <laughs>
<laughs>
Gerçekten de öyle.
Gerçek. O bir gerçek.
En sonuna geliyorum. Ramazan yanına geldi, sana yüzük verdi, benimle evlenir misin dedi.
Evet.
O an neler hissettin?
Evet. Ya kalbim duracak gibiydi. Hani kalbinizi dışarıda hissedersiniz ya elinizde. O şekilde.
Peki son olarak Ramazan'a söylemek istediğin bir şeyler var mı? Yani bugünün anlam ve önemini taşıyan, ondan sonra senden böyle uzun, ondan sonra güzel cümleler duymak istiyoruz. Var mı yani içinde böyle? Ona söylemek istiyorum.
Yani Ramazan bu zamana kadar hani 6 yıl oldu. İyi kötü bir sürü günlerimiz oldu. Belki kötü daha çok olmuştur. Ama beni hep mutlu etmesini gönlüme almayı beceriyordu. Elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Ve <laughs> gerçekten ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Yani Ramazan'ın beni çok sevdiğine inanıyorum. Zaten hep inanıyordum. Gerçekten ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Onu çok seviyorum.
Ona bakarak söyler misin?
<laughs> Seni çok seviyorum.
En seviyor.
Peki Ramazan Bey, son sözün bunlar mı?
Evet.
<clears throat> Peki, sana evlenme teklif etti.
Evet.
Şu an kayıt altında her şey. Cevabını bir kere de biz duymak istiyoruz. Ona bakarak söyler misin?
Evlenirim. <laughs>
Ramazan, sana gelelim.
Evet.
Bugünü kaç gün önceden planladın?
Aslında bugünü ben askerde planladım. Askerde onunla konuşurken
Biraz daha sesli, yüksek sesli.
sürpriz perisi vardı. Orada devamlı onların kliplerini ve izliyordum. Sonra onlardan soğuyup ben bu işi kendim yapabilir miyim? Yani nasıl yapabilirim diye kendim düşündüm. Sonra tesadüf Turgay abi sen geldin aklıma. Ve sana anlattım bu fikrimi. Seninle yapmak istiyorum dedim. Ve sen de bu işe olumlu cevap verince ben de seninle yapma kararı aldım. Ve askerliğimi bitirip ve bu işe seninle konuştuktan sonra karar verdim. Turgay abiyle yapma kararını.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz bu organizasyonu yaparken inan ki heyecan içinde yaptık.
Kesinlikle.
Ondan sonra belki de ben sizden daha çok heyecanlıydım. Biz ekip olarak heyecanlıydık.
Kesinlikle.
Ondan sonra bugün Kamuran'ı aldıktan sonra neler hissettin?
Ben gerçekten bu işe başladığımızdan beri ben de bir o kadar senin gibi heyecanlıydım. Çünkü heyecanım Kamuran'a bu işi çaktırmamaya çalışıp uğraşmak gerçekten zor. Çünkü Kamuran o kadar beni çözmüş ki gülüşlerimden ve bakışlarımdan her şeyi anlayabiliyor. Yani neler yapabileceğimi anlayabiliyor.
Peki parka geldiğinizde kameramanla fotoğrafçıyı gördüğünde onu nasıl kandırdın? Yani nasıl ikna ettin?
İlkten biz Kamuran'ı çağırdığımda Kamuran'la kavga ettim ben. Gene bu işi organize ettiğim gibi hiçbir şeye çaktırmamak için mecburen onunla kavga etme kararını alıp o biraz böyle sinirlenip anlamasın diye hani değişik duygular hissediyor kavga edince. O duyguları hissettirdim ona. Gene sağ olsun bugün abim sayesinde ona biraz sinirlendim. Ve sonradan geldik. Daha önce de söylemiştim ona Adapark'a gidelim diye. O da tamam demişti. Hatta dedim orada anılarımız var bizim. İlk fotoğraf çekildiğimiz yer burası bizim. Buraya geldiğimizde Kamuran arabayla geldiğimizde mesaj atıyordum arabada sana abi.
Evet.
Ne oluyor diye ben de telefonu saklıyorum. Mesaja bakıyorum. <laughs> Niye bakıyorsun ya diyorum. Ondan sonra o da herhalde acaba soru işareti kaldı. Onu da çözemedi. Ondan sonra ben de koydum cebime tekrardan. Buraya girdiğimizde arabayı park ettik. Kamuran'a indik. Sonra el ele Kamuran biraz önden giriyor. Ben o sırada sana tekrardan haber veriyorum geldiğimizi. Ben tam abi işte fotoğrafçı abi. Bizi çekerken aa bizi çekiyor falan. Aa, nerede diyorum falan yapıyorum böyle. Ondan sonra bana diyor ki niye görüyorsun görmemezlikten geliyorsun diyor falan.
Görüyor görmezlikten geliyor.
Ben hayır nerede çekti? Aa bakıyorum adam değil bizi çekmiyor manzarayı çekiyor <laughs> diyorum. Ondan sonra tesadüf biraz daha ilerledik. Bu sefer video kaydı alan abim sağ olsun bize Yasin abim bir bakar mısınız? Belediyenin ekibinden geliyoruz. Parkı çekiyoruz. Sizi de dergi için sizi de çekebilir miyiz dedi.
Dergi.
Evet, Yasin abisi de bu.
<laughs>
Ondan sonra bu da misafirlerimiz.
Bize tabii dedik, eğer para alacaksak çekeriz dedik bu işin. Parasını verecek misiniz falan. Tabii tabii veririz falan filan. Ben de kabul ettim öyle. Kamuran da bana baktı. Hayret sen kabul etmezsin falan diyor bana. Dedim para alacağız yani ne olacak?
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Lavaboya diye kalktın. En son gittin, üstünü değiştirdin.
Gelmedi. <laughs>
Evet.
Çiçeğini, yüzüğünü aldın. Merdivenlerin oraya geldin. Kamuran izliyordu hazırladığımız videoyu.
Evet. Evet.
O an senin gözlerini dolmuş ve ağlıyor olarak gördüm.
Evet.
O an neler hissettin? Bize anlatır mısın?
Ben gerçekten Kamuran'ın böyle bir şey benim aklımda olup olmayacağını tahmin etmiyor anlamında gerçekten düşünüyordum. Yani Kamuran Ramazan dediği zaman hep böyle mutsuzluk anlarını getirir kafasına. Hep böyle kötü olduğumuz zamanlar, hiç mutlu olduğumuz zamanlar getirmemişti.
Beni sinirlendirdi günler.
Ben de bugün işte kalkıp gidişim o ışıkların sönüp video izlemesinden hem o müziğin ritminden hem de o kadar 6 sene dolu dolu geçti ki şu an böyle gözümü kapatıp açıp o 6 sene gitmiş oluyor. Ama 6 senenin içinde benim hiç unutamadığım anlar da var. Hatta bir gün yolda tatlı yiyorduk, künefe gene. Bir gün sırf o resmin hatırası kalsın diye yolda koşarak resim çekmiştik.
Eve geç kalıyorum.
Bize kalsın diye. Sonra eve geç kalmıştı. Öyle bir anımız da var. Yani buraya geldiğimde hem onu düşünüp hem de kendi kafamda hep böyle onunla geçmiş olduğu zamanlar var. Onunla yani Kamuran'ın,
Biz de geçmiş olan zamanı zaten o fotoğrafları, yani 6 seneyi işte biz fotoğraflarla 10 dakikaya sığdırdık.
evet, kesinlikle tamam mı? Evet.
Ondan sonra peki şöyle bir şey daha söyleyeceğim.
Kamuran'ı çok seviyorsun. Biz bunu hissettik bugünkü organizasyonda.
Kesinlikle. Evet.
Ondan sonra ona olan duygularını, hislerini, düşüncelerini, beraber aynı elektrik faturasını oha demek istediğini.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Son olarak ona söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Gerçekten onu hayatım boyunca bir eş olarak seçtim. Ve gerçekten ondan başka bir kadınla asla olmayacağını biliyorum. Ve kalbimde sadece o var. Bunu bilmesini ve onunla gerçekten yaşlanmayı ve onunla gerçekten çocuklarımızın bize aynı evin içerisinde anne baba demesini istiyorum.
Aynı evin içinde.
Yani onun annesini babasına saygı duyup ellerini öpmek istiyorum. Gerçekten benim için bir kıymet Kamuran. Bunun her şeyinin farkındayım. Onu çok sevdiğimi bilmesini istiyorum. Seni çok seviyorum. Gerçekten seni sevdiğimi bir ömür boyu bilmeni istiyorum. Sakın unutma.
Evet.
Ben de seni çok seviyorum.
Biz de ekibimiz olarak kalbinizde olanı, gönlünüzde olanı Cenab-ı Allah'ın sizi birbirinize bağışlamasını diliyor.
Amin.
Size bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Amin. Amin. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Alkışlarla sizi uğurluyoruz.
Size de çok teşekkür ederiz.
Evet.
Size de çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizimle bu olan güzel organize ettiğiniz için gerçekten Turgay abi sana çok teşekkür ederim.
Evet. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Hep var olasın inşallah.
Allah bir ömür boyu ayırmasın sizi inşallah.
Amin inşallah abi.
Amin.